İstanbul'da dün öğle saatlerinde etkili olan sağanak kara bulutları da beraberinde getirdi. Gündüz geceye döndü. Peki yağışlı hava ne kadar sürecek? Bayramda hava nasıl olacak? İşte cevabı.
Önce sağanak etkili oldu, sonra gökyüzünü yağmur bulutları kapladı. İstanbul'da gündüz geceye döndü. Yağış sonrası çıkan gökkuşağı da kartpostallık görüntüler oluşturdu. O anlar böyle görüntülendi. Peki Ramazan bayramında hava nasıl olacak? Meteorolojiden tatil planı yapanları üzecek haber geldi.
En çok yağış Arefe gününde, birinci gününde ise iç ve doğu kesimlerde yağış sistem aralıklı olarak devam edecek. Özellikle öğleden sonra ve akşam saatlerinde kısa süreli ve yerel sağanak geçişleri yurt genelinde etkili olmasını bekliyoruz. Üçüncü günden itibaren batı kesimlerde yağışların hafiflediğini, azaldığını ama iç ve doğu kesimlerde devam edeceğini söyleyebiliriz.
Üç büyük şehirde bayramda yağışlı havanın etkisinde olacak. Sıcaklıksa mevsim normallerinde seyredecek.
İstanbul'da Arefe ve bayram birinci günde yağışların kısa süreli ve yerel sağanak şeklinde görülmesi bekleniyor. Bayramın diğer günlerinde, ikinci ve üçüncü günlerinde yağış beklemiyoruz. Başkent Ankara'da ise önümüzdeki üç gün ve Arefe günü dahilinde yağış beklentimiz var. İzmir'de ise İzmir merkez genelinde yağış beklenmiyor. İç ve doğu kesimlerinde kısa süreli ve yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor.
Deprem bölgesindeki illerde hava sadece bayramın birinci günü yağışlı. İkinci ve üçüncü günde yağış beklenmiyor.
Birinci günde sadece Şanlıurfa hariç diğer illerimizde yağış beklentimiz var. İkinci ve üçüncü günde ise yağış beklentimiz yok deprem bölgesinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.